Gülen cemaati, ki kendilerine cemaat demek yerine camia, hizmet gibi hitaplarla tanımlamayı tercih ediyor, uzun yıllara dayanan sinsi bir planla özellikle emniyet ve yargıda kadrolaşarak devlet içinde paralel bir yapı oluşturdu. on iki Haziran iki bin yedi Ümraniye'de bir gecekonduda yirmi yedi el bombası bulunması sonucunda Türkiye kamuoyu Ergenekon terör örgütü ile tanıştı. Gülen cemaati Ergenekon terör örgütü davasını Balyoz, Sarıkız, Ay Işığı, Yakamoz gibi darbe planlarının ortaya çıkmasını fırsat bilerek emniyet ve yargı içindeki unsurlarıyla devlet içinde kendi adamlarının önünü açacak hamleler yaptı. Sahte deliller üretmekten suç icat etmeye kadar varan bir dizi eylem sonucunda devletin kozmik odasına kadar sızdı. yirmi dokuz Ocak iki bin dokuz İsviçre'nin Davos kasabasında düzenlenen Dünya Ekonomik Forumu'nda tarihe One Minute diye geçen olay yaşandı. Gülen cemaati One Minute hadisesinden hiç hoşlanmadı. Hatta daha sonra Samanyolu Haber Televizyonu'nda eski Yargıtay Başkanı Sami Selçuk'u konuk ederek One Minute olayını küçümsedi. otuz bir Mayıs iki bin on İsrail tarafından uygulanan ambargo nedeniyle temel insani ihtiyaçların bile karşılanamadığı Gazze'ye yardım ulaştırmak amacıyla yola çıkan Rotamız Filistin, Yükümüz İnsani Yardım Filosu uluslararası karasularda İsrail askerlerince saldırıya uğradı. Bu kanlı baskında dokuz kişi şehit oldu. Fethullah Gülen, İsrail'in kanlı baskınını değerlendirirken İ H H'nın İsrail'den izin almamasını eleştirdi ve İsrail'in onayı olmadan hareket etmek otoriteye başkaldırıdır dedi. yedi Şubat iki bin on iki İstanbul'da özel yetkili savcı Sadrettin Sarıkaya, K C K soruşturması kapsamında MİT Müsteşarı Hakan Fidan, eski Müsteşar Emre Taner, eski Müsteşar Yardımcısı Afet Güneş ve iki MİT görevlisini ifade vermeye çağırdı. Hükümetin açılım süreci politikalarını kendi amaçlarına uygun görmeyen Gülen cemaati, polis ve yargıdaki unsurları aracılığıyla bu politikalara müdahale etmeye, kendi arzusu istikametince yönlendirmeye çalıştı. MİT müsteşarı üzerinden hükümetin en tepesine ulaşmayı amaçlayan bu operasyon, hükümetin hızlı ve yerinde müdahaleleriyle sonuçsuz kaldı. yirmi yedi Mayıs iki bin on üç. Mesele sadece Gezi Parkı değil arkadaş, sen hala anlamadın mı? Hadi gel ifadesiyle özetlenebilecek Taksim Gezi Parkı olayları patlak verdi. Takiyeci politikalarını sürdürmeye devam eden Gülen cemaati ve yayın organları Gezi sürecinde iki yüzlü hareketlerine devam ederken olayların kızışmasında etkin rol oynadı.
on yedi yirmi beş Aralık operasyonları. İyiden iyiye deşifre olan paralel yapı, bugün artık kendilerinin bile önemsemediği dershaneler meselesini bahane ederek mağdur rolü oynarken, bir yandan da polis ve yargıdaki paralel yapısıyla topyekün bir saldırıya başladı. Hükümetin kararlı tutumu karşısında son koz olarak birbiriyle ilgisi olmayan uydurma delillerle çeşitlendirilmiş birçok dosyayı öne sürerek büyük bir operasyon başlattı. İş adamları, kamu görevlileri, belediye başkanları, bakan çocukları, bakanların da aralarında bulunduğu operasyonun asıl amacı ise darbe yaparak meşru hükümeti alaşağı etmekti. Büyük bir algı operasyonuna girişen Gülen cemaati, bir din adamına yakışmayacak beddua seansları ile gerçekten bir cemaat olmadığını, bin doksan yılında kurulan Haşhaşiler Örgütü gibi örgütlü bir yapı olduğunu uydurma delillerle, şantajla, montajlanmış ses kayıtlarıyla büyük bir karakter suikasti planladığını açık bir şekilde göstermiş oldu.